Merhabalar arkadaşlar, ben Rüzgar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar, daha önce bir video paylaşmıştım sizlerle birlikte, yine bir video paylaşacağım. Asker oyunu. Şöyle kendim şuraya alayım ya da şuraya alayım, daha rahat olur. Kamera çünkü orada arkadaşlar. Tamama basalım.
Gündeki video. Gündeki video niye
İşte Ergül de yanında, gördüğünüz gibi kuzenim.
Tamam.
Nereye basıyorduk arkadaşlar? Neyse.
Ben bekledim. YouTube'dan yorumları bir açayım.
Nereye?
Yazamam.
Yani dur arkadaşlar, şuraya bir kendimi şuradan da bir çıksam. Heh, tamam. Topla diyeceğiz. Açılsın. Evet. Ya of. Nereye girdin koçum? Koçum nereye girdin?
Videomuz. Video, video, video. Yorum yapan var mıymış? İki görüntülenme.
Yokmuş.
İki kişi izlemiş. Kim izlemiş?
Ayıp annem.
Ha? Sen izledin mi?
Hayır hayır, hiçbir şeye basmıyoruz arkadaşlar.
Yorum yapsana Rüzgar.
Emol dur. Videom bitsin söz. Savaş. Ve işte oyunumuz açılıyor arkadaşlar. Hemen savaşalım. Bu oyunu özlemişim arkadaşlar oynamayı. Ben bu oyunu biliyordum. Daha önceden babamın telefonla ya da annemin telefonla yüklemiştim.
Rüzgar, yorumlara kalp atmak şey mi? Adı neydi?
Paralı mı diyor?
Hı.
Bilmiyorum ben oğlum valla. Lan ne oluyor ya? Dur. Ya video çekeceğim diye öldüm.
Tamam. Kim yaptı lan?
Niye paralı mı değil? E sen sor diye. <laughs> Şaka şaka. Bilmiyorum ben bu oyunu. Kendim tam net gösteremiyorum arkadaşlar. Çünkü hem asker oyunu hem de oyun yani tam olmuyor ama yani elimden yapmaya şey. Beni koru, aferin.
Öldüm abi ya.
Şimdi aferin, onu da öldür.
Abi niye ölüyor ha? Belli
Şu silahı alacağım. Aldık. Çok güzel bir silah benziyor. Bir atış yapalım. Atış yapılmıyor. Adamları görünce yapılıyor. Gel. Ya tamam, ben bu silahı seçmiyorum.
Abi çok zor o silah.
Ben bu silahı seçmiyorum. Bu keskin nişancı silahı için. Neyse, eski silahıma kavuştum arkadaşlar. Çok güzel bir şekilde kendimi şuraya alayım bari. Öyle olabiliyor.
Rüzgar Klasiklerini bana meydan okusana.
Okumam gitsin kendini kendini. Ya ooo. Öldüm yine arkadaşlar. Şuraya alsam ya da buraya alayım. Bura iyi. Ama oyunu göremiyorum o zaman. En iyisi bura.
Durun. Bir dakika arkadaşlar. Bir şey yapacağım ama böyle de olmuyor. En iyisi böyle yapmak. Biraz elimi aşağıda tutayım ben de. Ne yapayım? Tam olmuyor ama yani elimden geleni yapıyorum arkadaşlar. Kendimi göstermek için. Ya nasıl öldüm ben orada? Of, kötü gidiyorum.
Ergün
Tamam. Parmaklarım gözüküyor ya. Heh. Tamamdır. Doğru açıyı. Aha bittik. Bittik.
Aa salak öldü.
Lan lan lan. Ya. 3 kişi birden bastılar. Ölürdüm yani. Ama 27'ye 20.
Bana PUBG'de meydan okuyan gelsin. Adım ne PUBG Mobile'de?
Ya yine oldu.
PUBG Mobile arkadaşlar benim adım
Tam. Arkadaşlar
Rüzgar, bak babam bağırma. Ben de maç atan gelsin arkadaşlar. Adım neydi ya?
ben çok ölüyorum. Bence onu öldürmem mi kaldı?
Adım neydi? Ya adım Ergül Efe Kral'dı evet arkadaşlar.
Kötü.
Bana meydan okuyun PUBG Mobile Rüya takımında.
Arkadaşlar. Of.
İkimiz oynayalım. Ya da dördümüz.
İkisi birden bastı. Ya biz bir takım gibi oynamıyoruz ki.
Hepimiz.
Yoksa biz bunları pişiririz. Lan ben ölmem, ben ölmem. Ya hayır.
Abi ben bunlar yaşıyor mu lan?
31 31. Hayır. Yeniyoruz, tam yeniyoruz. Yeniliyor şimdi de.
Kaç kişi ölmüş orada?
6 kişi kaldı. Hadi ya, 6 kişi kurtarırız. 4 kişi kaldı. Son 4 kişi.
Ya bu klasik Royale yenildi ya ya.
Onların da 8 kişisi var. Bence kurtardık bu maçı.
Bir şey diyeceğim ya. İnsene lan.
Orada biri var. Hemen şunu. Uy.
Hadi Rüzgar.
Zafer bizim.
Rüzgar hadi Klasik Royale.
Tamam, bekle. Tamam.
Klasik Royale oynuyor.
Arkadaşlar bu videoda buraya kadar olsun. Arkadaşlar abone olup like atmayı kesinlikle unutmayın. Arkadaşlar görüşürüz.
Benim kanalıma da abone.
Hoşçakalın.
Beni de.
Arkadaşlar Ergül'ün kanalına da abone olun.
Şimdi edeceğim video.
Adı Ergül Efe Durmuş. Arkadaşlar görüşürüz, hoşçakalın. Şimdi video atıyorum.